Arkadaşlar, biz annemle hamur oynuyoruz. Bakın.
Anneciğim, benim oğlumun bugün arkadaşlar canı sıkıldı ve oyun hamurlarıyla bir şeyler yapmak istedi. Şimdi biz oyun hamurlarımızla çok güzel bir şekiller yapacağız. Hayal gücümüzü kullanacağız. Değişik bir sürü şeyler yapacağız. Değil mi anneciğim? Ne yapalım anneciğim seninle bugün?
Bakın.
Ne istersin?
Anlayalım.
Oynayalım değil mi? Mesela nerede olmuş olduğumuzu hayal edelim. Şimdi koronadan dolayı çok fazla dışarı çıkamıyoruz ya anneciğim.
Evet.
Sanki dışarı çıkamadığımız için hayal kursak daha güzel olacak değil mi oğlum?
Evet.
Mesela bugün kardeşin Erim, baban ve anneyle birlikte pikniğe gitmişiz gibi hayal edelim mi seninle?
Evet. Evet. Evet.
Onun resmini yapalım seninle, oyun hamurlarından şekiller yapalım, olur mu?
Bakın göstereyim mi?
Birlikte yapacağız ya anneciğim, şaşkın annem benim. Göster bakalım elindekinle yapmaya başla. Evet, göster. Evet. Ondan güzel bir salıncak yapabilirsin mesela, kırmızı bir salıncak.
Evet.
Kardeşini oturtabiliriz salıncağa, değil mi anneciğim?
Güneş yapmak.
Güneş, tamam annem, güneş de olur. Zaten güneşli havada pikniğe gidilir değil mi oğlum?
Evet.
Evet anneciğim, hadi bakalım, oyun hamurlarımız burada. Kırmızı hamurumuz var, sarı hamurumuz var ve mavi hamurumuz var. Bunları değerlendireceğiz. Güzel bir şekiller yapacağız. Yap bakalım anneciğim.
Şimdi mısır şeklası.
Ee, mısır şekli mi istedin? Piknikte mısır da olur tabii, değil mi?
Evet.
Ama, ama bana doğru dönsene anneciğim.
Ama sürpriz yapacağım. Kurt bekleyin de.
Hmm, hadi bakalım, bekleyelim biz seni. Hadi bakalım. Arkadaşlar, ben Eymen'e de bir sürpriz yaptım. Birazdan göstereceğim. Aslında ben ona sormadan, söylemeden önce çok güzel bir oyun hamuru çalışması yapmıştım. Bakın. Kaydırak, kaydıraktan Eymen.
Hemen göster.
Kaydıraktan Eymen kayıyor. Anne baba oturuyor. Kardeş de sallanıyor. Tahterevalli var, masamız var, yemeklerimiz var. Ben bunu Eymen'e sürpriz olsun diye yaptım ama Eymen'in haberi yok. Daha sonra Eymen'e göstereceğim. Eymen şimdi kendi çalışmasını yapsın bakalım, sürprizini bize.
Bakın burada
Ondan sonra göstereceğiz ona. Eymen, çalışmanı yaptın mı?
yapacağım.
Yapıyor musun? Hadi bakalım, bittiyse göster bakalım.
Yaptım kurt kafası.
Gösterdin. Ana, kurt kafası mı yaptın? Mısır diye çıktı. Kurt kafası yapmışız. O da güzel bir şeydi mi anneciğim? Anneciğim, aslında benim sana bir sürprizim var, biliyor musun?
Ne sürprizim var biliyor musun? <laughs> Aslında ben sana sormadan sana sürpriz olsun diye oyun hamurlarından bir çalışma yapmıştım az önce. Sen uyurken. Onu şimdi ben sana göstermek istiyorum. Göstereyim mi? Merak ediyor musun nasıl bir çalışma yaptığımı?
Ben de arkadaşlarıma bunu göstereyim.
Çok yaklaştırma annem. O zaman gözükmüyor. Böyle gözüküyor. Evet anneciğim. Çok güzel bir çalışma yapmış Eymen de. O zaman şimdi ben de sana benim yaptığım çalışmayı göstereyim anneciğim. Tamam mı? Hadi bak. Eymen. İnanabiliyor musun? Bunu ben senin için yaptım.
İnanamıyorum.
Güzel olmuş mu anneciğim?
Olmuş.
Beğendin mi aşkım?
Evet.
Eymen için sürpriz bir piknik masası.
Göstereyim mi? Ben.
Göster bakalım anneciğim, gel.
Bakın.
Ana. Ay çok güzel değil mi anneciğim?
Tüm, tüm terlere bak. Yerinde yerden göster.
Burada göster anneciğim. Bizim her şeyimiz burada. Eymen böyle kalkarsan görürler anneciğim. Bu tarafa geçersen görürler. Ben seni net alamıyorum yoksa. Evet anneciğim, anlat bakalım.
Bakın annemin
Bizim, bizim masalarımızda neler var anlatır mısın anneciğim?
bu kardeşim bu. Bu annem, bu babam, bu ben.
Evet.
Bunlar bu annesi.
Kardeşin nerede peki orada? Ne yapıyor kardeşin orada?
Salıncak sallanıyor.
Evet. Sen ne yapıyorsun? Sen kendini gördün mü nerede olduğunu?
Evet.
Neredesin?
Bu da.
Kaydıraktan mı kayıyorsun sen de?
Hadi.
Anneyle baba nerede?
Burada, burada.
Ana, anneyle baba da masada mama yiyorlar değil mi anneciğim? Yemek yiyorlar. Çok güzel olmuş değil mi anneciğim?
Ay devirdi, devirdi baba.
Ay çok güzel. Olsun anneciğim.
Devirdi baba.
Olsun anneciğim. Devirebilirsin. Arada olabilir öyle yanlışlıklı kazalar. Anneciğim, videomuzu bitirelim artık anneciğim.
Evet.
Arkadaşlarına söyle anneciğim.
Evet.
Arkadaşların da anneleriyle birlikte böyle çalışma yapsınlar, olur mu anne? Tamam deme, söylesene. Buraya bakarsan ama duyarlar seni.
Arkadaşlar siz de, siz de yapın böyle. Annelerinize söyleyin.
Buraya bakarak konuş annem.
Birlikte yapın. Ben annemle yaptım.
Evet çünkü evet çünkü insan çok mutlu oluyor değil mi anneciğim?
Evet, insan çok mutlu.
Tamam.
Bakın oyuncaklarım.
Oyuncaklarımız da dağınık burada. Evet arkadaşlar, bir sürü oyuncağımız var da oyuncaklarımızı göstermeyelim.
Baba, baba.
Şimdi hadi bay bay yapalım Eymen. Bir dahaki videoda da oyuncaklarımızı gösteririz. Hoşça kalın.
<laughs>